Merhabalar, ben psikolojik danışman Kerim Cankurt. Bundan sonra Kimlik Danışmanlık YouTube kanalında sizlerle birlikteyim. 2009 yılında Çukurova Üniversitesi Psikolojik Danışmanlık ve Rehberlik Bölümünden mezun oldum. O zamandan beri de danışanlarıma yardımcı oluyorum. Bilişsel davranışçı terapi, bilinçaltı teknikleri, NLP teknikleri, travma çözümleme teknikleri, hipnoz teknikleri gibi farklı teknikleri kullanmaktayım. Eğitim danışmanlığı, yaşam koçluğu, öğrenci koçluğu, birebir danışmanlık gibi farklı alanlarda da danışanlarıma yardımcı oluyorum. Peki Kimlik Danışmanlık YouTube kanalında neler bulacaksınız? Aslına bakarsanız hayata dair, insana dair birçok şeyi sizlerle paylaşıyorum. Mesela bilinçaltının dilini öğrenmek ister misiniz? Bilinçaltının dilini öğrenerek hayatınızı daha keyifli ve daha kolay, daha güzel bir hale getirmek ister misiniz? Bilinçaltı kodlarınızı fark etmeye ne dersiniz? Bilinçaltı kodlarınızı fark ederek değişim ve dönüşüme yelken açmak keyifli ve hoş olmaz mı? Belki de yaşadığınız problemlerin bazılarının kaynakları ata kayıtlarınızda gizlidir. Ata kayıtlarınızı fark etmek, onları değiştirmek ve dönüştürmek, böylece onlardan özgürleşmeye ne dersiniz? Cenin bağı enerjisinden özgürleşmeye, kendinizi daha enerjik, daha canlı, daha dinamik hale getirmeye ne dersiniz? Öğrenmek ve öğretmenin daha keyifli ve daha kolay olmasını arzu eder misiniz? Akademik başarınızı arttırmak, daha hızlı ve daha çabuk bir şekilde ilerlemeye ne dersiniz? Hafızanızı en güzel şekilde yönetmek ve yönlendirmek ve kendinize hizmet eder hale getirmeye ne dersiniz? Duygu, düşünce ve davranışlarınızın birbiriyle olan ilişkilerini öğrenmek ister misiniz? Bunları öğrenerek hayatınızı çok daha keyifli bir hale getirmeye ne dersiniz? Kendi kendinizle, ailenizle, sevdiklerinizle, dünyayla, parayla, işle, gelecekle olan ilişkilerinizi revize etmek, onları daha kaliteli bir hale getirmek, dönüştürmek ve düzenleştirmek ve kendiniz için ideal hale getirmeye ne dersiniz? İşte bunlar ve çok daha fazlasını Kimlik Danışmanlık YouTube kanalında bulabileceksiniz. Bana videonun altındaki İNSTAGRAM adresinden ve WHATSAPP linkinden dilediğiniz zaman ulaşabilirsiniz. En kısa zamanda size geri dönüş yaparım. Abonelik, beğeni, paylaşım, yorum. Hepsi kabulüm. Hadi o halde.